Çekiliş için silk vereceğim derseniz "Hav abi abi, ben kendime estevle oynayayım, hav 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 hav" diye böyle bir ses çıkarabilir. Ona dikkat edin. Ankara Çankaya civarında arkadaşlar. Köpeğim kayboldu. Allah rızası için lütfen köpeğimi bulun. Bu köpekte FETÖ'cü tipi var demiş. Kardeşim, hayvanların bu tür duyguları olmaz. Onlar sahipleri ne derse onu yapar. Yani o yüzden hayvanlara suç bulmak gerçekten insanlık ayıbıdır. Sonuçta bunun bir sahibi var. Ve Allah'a şükür bunun sahibi iyi biri. Adı Tangal arkadaşlar. Çankaya civarında kayboldu. Büyük ihtimalle eğer app'in falan atarsanız Gamegami app'ini çok büyük ihtimal.